Yani böyle suç işliyormuşum gibi mahcup. Ondan asla vazgeçmem.
Hissediyorum işte. Kabul etmek de çok zor be.
Bir şey yapmam gerekiyormuş gibi.
Ve artık yavaştan Bahar dizimizin sezon final tarihi belli oldu. 11 Haziran Salı günü Bahar dizisi sezon finali verecek. Zaten kendi avukatıyla konuşan Bahar, 11 Haziran'da büyük sürprizlerin olacağını dile getirmişti. Ve öyle de olacak. Final sahnesinde Evren'in onu teselli etmesinin ardından fotoğraflarının çekilmesi akıllara Dora'yı getirmedi değil. Çünkü Timur'un avukatını yapan Dora, elinde kanıtların olması için böyle bir şey yapmış olabilir. Ve bu delilleri mahkemeye sunup boşanmayı erteleyebilir. Peki sezon finalinde bizleri neler bekliyor olacak? İlkin Rengin ve Timur'un işten atılması onlar için üzücü olsa da Timur Rengin'le evlenip tekrardan işe geri dönme planları yapacak. Ve Bahar için yeni bir başlangıç olurken onu bekleyen çok üzücü olaylar da olmuş olacak. Yeni sezon için Bahar dizimize büyük bir kayıp da yaşanmış olacak. Büyük sürprizlerin olacağı Bahar dizimizde yeni sezonda Bahar'ı daha güçlü görmek istiyoruz diyenler videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.